Ya. Yani üçün beşin önemli değil. Ben o adama on altı buçuk dedi.
Evet arkadaşlar, ee, Mersin'e yavaş yavaş veda ediyoruz. Saat yanılmıyorsam on bir falan oldu. Ee, otobana doğru çıkıyoruz. Evet, yolda ara ara size ee, hem sürüş deneyimi hem yol deneyimi aktaracağım. Hadi Allah bismillah. Evet, Eshab-ı Kehf e, mağarasının olduğu yer hemen karşısı. Tarsus'tayım. E, minik bir dinlenme. Devam arkadaşlar. Evet, Tarsus'u e, çıkmak üzereyiz. E, hava bayağı rüzgarlı. Bayağı yoruyor beni. E, buraya kadar keyifli. Hemen şunu söyleyeyim. Motor doksan beşe kadar giderseniz iki litrelerde falan yakıyor arkadaşlar. iki iki buçuk litrelerde yakıyor. Ama doksan beşi geçtikten sonra ee, hem yakıt artıyor, üç üç buçukları buluyor, hem de vibrasyon artıyor. Onu söyleyeyim. Ee, bence buna bir de direksiyon uzatma e, kullanmakta fayda var. Çünkü birazcık öne doğru eğilerek e, sürdüğünüzde e, motor avucunuzun içinde hafiften e, uyuşmalara neden olabiliyor. Düz gidersek e, Adana Gaziantep yoluna gidiyoruz. Sağ saparsak Pozantı, Ankara, Konya, Kayseri, Niğde istikametine gideriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Adana'nın meşhur Tekir Yaylası'na geldik arkadaşlar. Burası aynı zamanda geçitte. Ee, kışın çok kar yağarsa da kapandığı zamanlar da oluyor. Kısa süreli. Ee, yani yolu baya baya yaraladık. Ee, bu safhadan sonra üzerimi baya baya bir sıkı giyindim. Çünkü Mersin gibi değil, hava iyice soğudu. Ee, dolayısıyla da İyice sıkı giyinmekte fayda var. Motor e, şu saate kadar tam doluydu. E, yaklaşık buraya kadar kaç kilometre bilmiyorum ama Mersin'den Tekir'e kadar çok e, kilometresine tribi de sıfırlamadım. İki diş yakıt yaktı. Çok fazla da basmadım. E, keyifli, rahat bir yolculuk yapayım diye. Çünkü dediğim gibi e, yedi bin, altı bin beş yüzden sonra e, o vibrasyonu hissediyorsun. Ya, ya da böyle tam performans gidip o vibrasyonu falan duymadan böyle e, yatıra yatıra virajlarda e, keyifli bir şekilde e, gitmeyi e, ikisinden birini tercih etmeniz lazım. Ben doksanı e, tercih ettim. doksan doksan beş tercih ettim. Daha keyifliydi. Ama e, rampayı çıkarken de, özellikle Tekir rampasını çıkarken de birazcık bastırdım. O motorun dengesi, e, viraja girmesi falan da gerçekten şahane. O vibrasyon olmasaymış gerçekten motor on numara olmuş ama yine de Türkiye'nin e, hatta dünyanın en, en çok sevilen modellerinden bir tanesi diyebilirim. Master of Torque, e, yani torkun ustası arkadaşlar. Evet, Yamaha bu işi biliyor. Hadi yolumuza devam edelim dostlar. Taşpınar tesislerine geldik. Ee, burada bir namaz molası vereceğiz. Ee, farzını kılıvereceğim. Ah, Allah izin verirse ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Buraya kadar deneyimlerimi söyleyeyim. Ee, beni üzen tek bir şey oldu. Beni çok şaşırttı. Ee, o da şu vibrasyon var arkadaşlar. Yani e, doksan beş ile giderseniz iyi. Ama doksan beşin üzerine gittiğiniz zaman e, yani hatırı sayılır bir vibrasyon var. E, sevdiğim taraf ne? Buraya kadar e, yani geldiğimde yaşadığım en sevdiğim taraf ne? Koltuğu çok rahat arkadaşlar. Hiç yormuyor. Yani buraya kadar e, C B yüz yirmi beş E vardı biliyorsunuz. Ben şöyle yirmi kilometre gittiğimde popom elli kere bir popoyu koltuğun üzerine çevirdim. İnanılmaz bir koltuğu var. İnanılmaz bir e, vites geçişi var. Zaten performansını bahsetmiyorum. Yani e, dokuz bin on bin devirden sonra işte o <laughs> vibrasyon başladığı anlardan itibaren yırtıyor kendini. Sanki e, motora iki vites daha lazım, altı vites ama e, iki vites daha lazımmış gibi. E, böyle hafif, yani ben rahatsız oldum şahsen. E, tabii siz e, daha bu kısa mesafe ve ilk defa e, binişim, ilk deneyimlerim bunlar. Tabii e, piyasada bir motor çok fazla tutuluyorsa ve çok fazla seviliyorsa, yani ben yanılıyor da olabilirim ama vibrasyonu özellikle ayağımda ve e, elimde çok fazla hissettim. Koltukta çok fazla hissetmediğimi de belirteyim dostlar. Hadi farzını kılalım ve yolumuza devam edelim dostlar. Arkadaşlar tüneller mevkiine geldiğimde müthiş bir yağmur bastırdı. Birazcık yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Tünellere girdim. Tünelin içindeyim. E, şansıma e, yolu tek şeride de düşürmüşler. Biraz bekleyeceğiz bakalım. Ya Allah bismillah diyelim, bekleyelim. Evet, burada mahsur kaldık. E, saat şöyle bakayım iki. E, dinmesini bekliyorum. Bakalım dinerse.
İlerleyeceğiz ama e, maalesef dediğim gibi yolu da tek şeride düşürdükleri için e, tam burada sıkıştık. Mevla hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Evet arkadaşlar, yanımdan bir araba geçti. Motor aynen böyle oldu. Ben de bakın her yer çamur mamur oldu. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Çünkü hala yağmur yağmaya devam ediyor. Şansımıza biliyordum yağmur yağacağını ama Mevla en güzelini bilir. Yavaş yavaş devam edeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yolumuz az kaldı. Niğde'yi de çıktık artık. Yeşilhisar'a doğru ilerliyoruz. Hava düzeldi, açıldı. O neydi o, o kapalılık, bak baksanıza. Böyle üstüm, başım, her yer motorun halini görüyorsunuz. Şöyle oldu. Yukarıdan sel aktı. Sel çamuru yola getirdi. Otoban şeyden, yoldan biri geçince geçen biri de üzerine, üzerime böyle e, çamuru fışkırttı. Normal, yapabilecek bir şey yok. E, aynı o şoför, o su sıçratan insanın yerinde olsam, şoförün yerinde olsam ben de sıçratırdım. Çünkü mesafe yoktu. Ancak kaçabildim. Hadi devam edelim. E, buna da şükür, kazası belası buraya kadar geldik dostlar. Evet, olaylar olaylar. E, hamdolsun Kayseri'ye geldik arkadaşlar. Yakıtımı da aldım. E, yaklaşık bir depo benzin yaktı dört kilo, dört yüz e, kilometreye. Hani bu motor için çok mu? Bu motor için çok değil. Bence gayet iyi, gayet yani böyle performansı böyle torklu, e, böyle beygirli yüksek bir motor için bence gayet iyi. Ama e, aksiyonumuz müthişti. Kazası belası da geldik. Buraya kavuşturan Mevla'ya sonsuz şükür. Bir an önce gidip önce bir kendimi yıkayıp e, daha sonra da e, motorumu güzelce şöyle parlatıp güzelce pasta cilasını atıp keyifle binmek istiyorum dostlar. Bu arada arka taraftaki e, arka lastikteki çivi hala duruyor. E, onu e, söyleyeyim. O şekilde geldim. E, hiç hava falan da kaçırmıyordu. Bir de onu yapacağız. E, yavaş yavaş artık sağını solunu şöyle parlatacağız. Lastiğini tamir edeceğiz. Elini ayağını toparlayacağız. Keyifle bineceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.